Mali's neighbors have threatened to use sanctions and even military force to remove
on beş Afrika ülkesi ortak para birimi istiyor. Peki neden?
the of West African states. It was agreed that a team of
on beşinci yüzyılda köle ticaretiyle başlayan Afrika'nın sömürgeleştirilmesi hala devam ediyor. Batı Afrika devletleri arasında yer alan Benin, Burkina Faso, Fildişi Sahili, Gambiya, Gana, Gine, Gine-Bissau, Liberya, Mali, Nijer, Nijerya, Senegal, Sierra Leone, Togo, Yeşilburun Adaları ülkeleri ise artık bağımsızlıklarını ilan etmek istiyor.
Dicteront les circonstances.
Bu düşünceyle adım atan ülkeler yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Nijerya'da Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğu adında bir örgüt kurdu. Örgütün başlıca amaçları üye ülkelerde halkın refahını artırmak ve sürdürülebilir ekonomik büyüme ve kalkınma sağlamak. Ayrıca bölge içinde işbirliğini geliştirmek ve bütünleşmeyi sağlamak, malların, hizmetlerin ve insanların serbest dolaşımı, topluluk dışından yapılan ithalatta ortak gümrük tarifesi uygulanmasını öngören ortak pazar ve ortak para birimine sahip bir ekonomik ve siyasi birlik kurmakta örgütün amaçları arasında yer alıyor.
President and chairman of the bloc, Alassane Ouattara.
Yüzyıllardır sömürüye maruz kalan bu ülkeler yaklaşık bir ay önce Dakar'da bir araya geldi. Ülkeler Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi tek para birimine geçilmesine yönelik atılması gereken adımlar masaya yatırıldı. Söz konusu para biriminin ise Batı Afrika frangı olmasına karar verildi. Bölgede ekonomik entegrasyonu teşvik etmeyi amaçlayan topluluk aynı zamanda Batı Afrika'da barış gücü görevi de üstleniyor. Topluluğun aldığı kararlar aynı zamanda örgüt başkanı olan Senegal Cumhurbaşkanı Macky Sall'in kontrolünden geçiyor. Nihai kararın ne zaman açıklanacağı ve ne olacağı ise merak konusu.